Minecraft ama suya deyersem video biter. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Odun kırmam lazım çünkü her şey odunla yapıyor, yapılıyor. Her şey bak. Her şey. Sandal, kılıç. Mesela elmasınız var diyelim. Ama yine de şey oluyor. Tahtaya ihtiyacınız var elmas kılıç yapmanız için. Anladınız mı? O yüzden tahta en önemli noktalardan biri. Bunu almam lazım. otuz tane falan kırayım ben. Ben en iyisi buraları bir keseyim. Evet arkadaşlar, odunu toplamayı başardım. Ş- Su var. Ne kadar şanslıyım. Hop hop hop. Ah, az kalsın öldürüyordum suya gerektiğini. Ah, şuradan geçebilirim değil mi? Şimdi benim karşıya geçmem lazım. O yüzden bir odun yapayım ben. Oo, yarısın. Tamam. Şöyle bir crafting table. Hop. Tamam, bu kadar da şey yeter bence. Şimdi ben ilk önce bir balta ve kılıç ve de kazma yapalım. Amacımız bu arada demir bulmak. Aa dur, ben sandal yapacaktım, pardon. Ya. Nerede sandal? Sandalı nasıl yapıyorduk lan biz? Burada. Ha, kürek yapmam lazım ya. Bir kürek, bir sandal. Tamam, hemen şunu bir kıralım baltayla. Heh, suya düşmedim. He, kaçtım. Tamam. Ah dur, suya düşebilirim.
Dur bakayım. Ne olur suya düşmeyeyim. Ha! Of. Ta ah! Of. Ne olur elime gel. Yes. Tamam, şimdi dağa çıkmamız lazım. Mantık olarak dağlardan uzakları görebiliriz. İnşallah köy bulurum. Bir de demirci bulduk mu? Bam bara bim bam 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 bam. Şimdi şuraya bir çıkalım. Şurada bir havayı gördüm ben. Ee, inşallah koyun buluruz. Ee, tapınak bulduğumuz zaman acayip iyi olacak. Bak şuralara gitmeyelim mesela. Şu taş yerine gidelim. Oradan biraz maden kasalım. Bak şurası. Oo, şurada çok güzel bir dağ vardır. Heh, su yok, tamam. Ah, ana! Şansa bakar mısın? Tamam, birinci koyun. İkinci koyun. O koyunu öldürmeyeceğim çünkü bana sadece beyaz lazım. Domuz demiyoruz. Haram. Kılıçla bir şey kıramıyorduk. Aha, kömür. Ana! Aa! Zombi. Ay yani ya ne oldu? Ha, ne oldu? Ah! Oğlum kaç zombi var? Akşam mı oluyor bana mı öyle? Aha koyun. Gel bakalım. Aha bir koyun da. Ah çekil. Ha koyun. Heh, koyun. Heh, yatak. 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 Akşam değil mi? Ya. Heh. Lan. Ah! Ah! Ah!
Dur şuralara bir gidelim. Demir bulacağız. O demiri bulacağım. Ya, ah. Ya ben zombi eti istemiyorum ve buraya çıkmak istiyorum. Hemen şuraya zombi etini atalım.